Herkese selam arkadaşlar, yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda da kuzenim Hamza var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Tabii ki Brawl Stars'ta on bir bin kupa olmaya çalışacağız. Ve mega kutu geliyor. İnşallah bir karakter çıkacak. Ama bugün açmayacağım çünkü oranım bayağı düşük ve hiç karakter gelmiyor. Bayağı bekliyorum. Oranım yüksek olduğu zaman sizlerle birlikte çekeceğim arkadaşlar. Haydi başlayalım, çift hesaplaşma.
Arkadaşlar ben de yedi bin kupa olmaya çalışacağım. yedi bin kupada bana da e, mega kutu geliyor.
Evet.
Ben de
İstersen sen de kayıt yap.
tamam, ben de kayıt yapacağım arkadaşlar birazdan.
Ar- Arkadaşlar kuzenim de kayıt yapacak birazdan, mega kutu geldiğinde böyle montaj koyalım.
Şimdi değil.
Az önce. Çıkar, çıkarsa tabii ki.
Benim de oranım arkadaşlar dün Spike çıktığı için iki yüz ikiye düşmüş.
Bayağı düşmüş.
Baya baya kötü.
Az önce diye bir şey ya. Haydi.
Hadi başlayalım. Ben tiki sekiz bitti şimdi tik dedim. sekiz biti on beş rütbe yapacağım.
İyi.
Diğer karakterleri falan on beş rütbeye çıkartacağım.
Arkadaşlar biz şey videosu çektik. Ee, on beş on beş zafer ama bir hadsiz işte hadsizlik çıktı, biz de indiremeyeceğiz.
Şampiyonluk mücadelesi. Hadsizlik değil. Bir sorun çıktı arkadaşlar. O yüzden indiremedik.
Ben de o zaman üzüldüm, yükleyemedim sizlere. Bunun için gittim diğer hesabımdan. Orada yenildiğim için gittim diğer hesabımdan kuşatmaya kadar gittim. Orada üzülmem gitti yani, mutlu oldum orada.
Biz yenilmedik ki. Arkadaşlar aslında biz yenilmedik ama internet çok kastığı için ee, nasıl diyeyim size, kaybettik işte.
Hamza da gidip diğer hesabından mutlu oldu. O da üzülmüştü. Çünkü o da video oldu.
Mutlu oldum.
İşte mut-, mutlu üzülmem gitti.
Ba- e, kazandım işte.
O da biraz kazandı. Ben kuşatmaya kadar geldim. Kazansaydım daha fazla iyi olacaktı.
Evet. Şu an ben yavaşım, baya yavaş.
Fus sen de oynadım.
Sana yetişmeye çalışıyorum bir de.
Ama kuşatma kötüydü. Bana ilk soygun ile şey kalsa, e, savaş topu gelseydi ben çok iyi giderdim.
Savaş topu.
Dur dur.
Hadi tamam. Öldü ama çok fena. Bence o bırakalım, gel ölek.
Aa.
Gel gel ölek ölek, zaten şey öldüremeyiz. Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi on üç yüklüler. Bir de karşıdan Nani var. Sadece Piper, bir de başka bir şey olsaydı belki alırdık. Ama Nani var. Nani tek atıyor.
Yanlışlıkla şu şey perdeyi kaldırdım. Benim şu anda on sekiz rütbe olmak üzere.
Evet. Aa dur.
Spike seçsene. Yoksa bunu mu yaptıracağım? Yapacağım.
Tamam ya, Spike yapayım.
Spike da on üç rütbe. Spike'ı da arkadaşlar e, on beş rütbeye çıkartacağım. Şu an bütün on ya da on bir, on iki rütbe rütbeli olan şeylerimi, karakterlerimi on beş rütbeye çıkartacağım. Sonra da yirmiye falan böyle gideceğim.
Ben şu anda çoğu şey ama ba, ba, tek bir üç karakter falan on şey on dört on üç. Dur burada Brock.
Allah beni em sıkıştırdı. Tamam. Ölmedi.
Şu anda iki yük aldım ben buradan.
Güzel güzel. Şu an üç yüklüyüz.
Ölüyorsun.
Yok.
Emz dur.
Em sıkıntı çıkarttı.
Aa, öldüreceğim.
Ve
Vuramıyorum ya, arkadaş geldi.
hayır hayır bizi sıkıştırıyorlar. mister P ölür aslında ama.
Şu Rosa uzaklaşması lazım bizden hemen.
Evet yok. Öldürürüz aslında.
Ben kaçabilirim. Bak Rosa burada.
Aslında birimiz kaçsın. Rosa'yı öldürürüz ya, ben öldürürüm.
Gel kaç. Kaçabiliriz şu anda.
Şu an sıyrılmaya çalışıyoruz. Ya da dur, savaşıyorlar aslında. Kaç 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 kaç. Gel Rosa öldü öldü öldü.
Al onun yüklerini, sen alman lazım.
Hayır hayır hayır. hayır. Ben alamadım, beni bir sıkıştırdı.
Dur. O dokuzluymuş bu, ben de diyorum.
on birlisin, tamam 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 kaç.
O yükü alamadım, on ikili olacaktım var ya.
Tamam güzel. Şu, e, güzel diyorum ya.
Şu anda can doldurmam lazım.
Bir şey olmaz, kaç.
Ben dondum burada.
Tamam biz bunları keseriz.
Siz bize karışıyorsunuz, karışıyordunuz.
Aslında şu robotu alsak da daha iyi olacak. Ya da kaç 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 bence. on birle şey geliyor. Beni öldürdü ya. Kesti.
Ya şu önümdekine niye vurmuyorum? Öleceğim.
Fake atmaya çalış. Aldılar. Aslında şunlara, alttakilerine saldır. Yok. Kötü oldu. Şu an tam ortada sıkıştık arkadaşlar. Gel Spike gel. E, gel diyorum. Rosa. Rosa'yı öldürebilirsin diyecek.
Hayır, öldürdü.
Bir şey olmaz.
Canım azdı.
İkincilik de güzel. Kaç? yedi artı yedi. Güzel.
Bu on sekiz rütbe oldu.
Güzel güzel. Hadi devam edelim o zaman.
Arkadaşlar ben ben <laughs> ben biraz durdurup şunu hemen dokuz yüz dur. Kutu mu geldi?
Kutu geldi.
Savaş kutusu. Kesin çıkmayacak arkadaşlar.
Arkadaşlar taktiği söyleyelim mi size? Kesin çıkmayacak deyin. Bazen çıkıyor. Biraz önce yan hesabında.
Arkadaşlar yan hesabımda biliyor musun? İki kere, bir kere Rosa, bir kere Nani. Bir ilk önce kesin çıkmayacak Rosa çıktı. Sonra bir, bir iki saat sonra bir kutu geldi. Oynamıyordum tabii ki, bırakmıştım. Kesin çıkmayacak, bir açtım, of. Bir Nani çıktı, sevindim.
Aslında e, Rosa normalde, Nani çok iyi.
Ama şu anda kesin çıkmayacak çünkü çok düşüğüm.
Evet evet oranlar oranlar bayağı.
Normalde de çıkmayacak, yok. Şöyle.
Yok yok.
Oranlar bayağı düşük.
Desem, desem de çıkmayacak.
Evet.
Arkadaşlar ben şu anda bir dokuz yüze çıkartayım, on bin dokuz yüze, dokuz yüz elliye elli kupada sizlerle kasacağım ben.
Ve arkadaşlar biz e, kısa kısa montajlar yapıp sizlere kazandığımız yerleri e, çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
O zaman hemen biz kasmaya başlayalım. Sonra geri döneriz.
Evet arkadaşlar, şu anda on bin dokuz yüz doksan iki kupayım ve bir maç yapıp bitirip mega kutuyu açacağım. Düşündüm biraz, açmayayım mı? Yok, açacağım ben. Çıkmasa da olur ama çıkmasını çok çok istiyorum. Çünkü hiç çıkmıyor. Bayağı açtım, bayağı bayağı açtım kutu. Çıkmıyor. Ses gelebilir arkadaşlar dışarıdan. Çok özür dilerim. Şu tiki keseyim. Tik gel sen buraya. Sen öleceksin. Sen cezanı. Çok atar yapmayacağım çünkü artık bitirmek istiyorum. İki saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Ya ah arkadaşlar telefon donuyor çünkü bayağı sıcak oldu. Heh. Tamam arkadaşlar, yaptım. Bayağı sıcak arkadaşlar, bırakacağım zaten donmaya başladı. Aa, kaçtı ki. Öldürürdü aslında. Beşinci olmak istemiyorum. En az ikinci ya. Frank'e bak. Ya beşinci illa ki mi oldum ya? Başka karakter seçeyim en azından. Ha, bu da on yedi olacak ya, yapayım. Altı kupa haydi. dört olmam lazım, en az dört. Bir de eksi yiyecekmişim. Uf, kötü, çok fena. Çok fena olur. Eksi yersem. Bir bu uzaklaş.
Öldü ki. Kendini öldürdü bana. Altı kişi kaldı. Ha. Hiçbir yere taretimi de koyamıyorum var ya. Sesim kötü gelmeye başladı, yoruldum çünkü. Ölüyordum ben. Oha ya. Gene beşinciyim ya. Ne kadar saçma bir şey. En azından bunu yaptım. Aa, birinciyim direktmen. Çok kolay oldu bu tur. Emz almak çok iyiymiş. Şu anda geldi arkadaşlar. İnşallah bir şey çıkar. on bir bin altı kupayım. Oo, yedi yazdı arkadaşlar. Hamza! Hamza! Durun arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Hamza diyor ki inşallah bir şey.
İnşallah bir şey çıkmaz.
İnşallah doğru.
Taktiğimiz bu.
Durun.
İnşallah bir şey çıkmaz yedi altı. İnşallah.
Hadi Ubade aç.
Arkadaşlar var ya.
Yo inşallah bir şey çıkmaz değil. Ah!
Bir şey söyleyeceğim.
Ya
Eks,
Kesin bir şey çıkmayacak.
kesin bir şey çık.
aksesuar çıkacak. Aksesuar, iki tane aksesuar çıkacak.
Ya kesin bir şey çıkmayacak ya.
Hadi Ubade.
Kesin bir şey çıkmayacak.
Sus.
Doğru düzgün aç.
Hadi bir de iki tane Leon geliyormuş.
Ya da e, Leon yok. İki tane dur.
Kesin bir şey çıkmaz ya, dur dur.
Crow Leon yani.
De aksesuar bak.
Aksesuar tamam.
Bir tane daha aksesuar gelirse.
Hadi hadi ne olur ya.
Kesin bir şey çıkmaz. Oh Max, Max geldi Max.
Ne?
İşte bu be.
İşte bu. İyi ki arkadaşlar iki tane aksesuar gelmedi. İyi ki ben düşünmüştüm açayım mı yoksa oranım oranım yükseldiğinde mi açayım düşündüm ama iyi ki açmışım.
Max. Biz neye sevindik? <laughs>
Dur, kaç tane aksesuarım kaldı?
Bak oranını göstersene.
Dur, oranım çok düşük.
Arkadaşlar bu arada ben de yedi bin kupa oldum. Zaten bayağı hızlıca oldum.
Dur.
Ama şu an benim oranlarım çok düşük.
O zaman bak Mortis'in e, bir tane var.
Hamza intihar etmeye gidiyorum ben. Bak. Hamza.
Tabi dur daha.
Ubade.
Tek Mortis'in e, bir aksesuarı var ki vardı. İyi ki gelmedi de Max'i çok istediğim bir karakter Max'ti. Ben söyleyeyim size arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu an yedi bin kırk dört kupayım.
Dur. Videoyu sonlandıracağım arka, e, arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Kapa kapa.
Like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın. Bye.